Evet arkadaşlar, şimdi Sandy'yi alıyoruz. Bir dakika hemen.
Sen de arkadaşlar.
Geçtim ben buraya.
Ne geçti ne malum arkadaşlar.
Yani Rose'um benim oldu.
Arkadaşlar sen de. Sen de açılsın arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. İlk önce şu gıcıklı lan. Süper Ender, bir dakika iyi çekemedim. otuz dokuz kupa geldi bu arada, bayağı iyi, gayet iyi.
Kredi havadan.
Bakın yirmi elmasım var, bu yirmi dörtte satılıyordu. Şimdi kredi, kredi aldık. Kaç elmas satılıyor sende? bin yedi yüz kırk beş. üç bin yedi yüz kırk beş pardon.
Bir, benim
on bir. Aldım. Aldım. Sen de. Lan niye? Yok şunu.
aldık kendini aldık açıldı.
Hangisi hangisi hangisi? Sen.
Evet. Sen zaten bizde var var.
Yetişsem yetişsem yetişsem. Neyse bir şey olmaz.
Dokuz. İki saniye sahada.
Oh my. Sen de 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 sen de. Lan. Sen de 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 sen de. Sen de. Seni çok istiyordum be sen de.
Hani ilk ben oyun.
Bekle bekle oynayacaksın. Sen de.
Koçum seni çok istiyorum.
Sen de. Seni çok istiyordum be sen de.
Bak yapacağım sen diyeyim bak. Bak yapmazsam seni sinirlenirsem Allah bunu paylaşıyor.
Neyse yapalım. Ben ne yaptım ben dur.
Allah bunu yaşatıyor. Allah eyvallah.
Tamam. <gasps> Sen de.
Hadi hesabını giyiyorum.
Ah. Aa, çok kötüyüm şu an.
Hesabını giyiyorum. <laughs> Giyiyorum.
Ay girme girme. Şu an dünyanın en mutlu insanıyım. Drago'yu değiştirsem mi?
Destek. Destek. Destek.
Ay yok, ben seni çok istiyorum ama.
Onlara bir kredi yok.
Ay yürü git. Ben seni çok istiyorum ama.
Evet.
Ya da Mandy mi olsa şöyle.
Yok. Lan.
Evet atma.
Arkadaşlar sesin o zaman. Arkadaşlar bırak.
Tamam arkadaşlar, sizce ne seçeyim? Mandy mi, Ash mi, Maisie mi, sen mi?
Sen.
Ben şu anlık sende bırakıyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın.
Evet.
Peki burada ne seçeyim? Bence Sprout.
Bence de.